Ayrıca genetik ilmine göre ara kademe şarttır. Bu işle iştigal edenler çok iyi bilirler. Ara kademeyi bulamadan daha evvelki devirlerde yaşamış öyle tilki gibi bir atın birdenbire 1000 mutasyona maruz kalmış gibi değişip birdenbire bugünkü at haline gelmesi bu düşünülemez. Bazen tek mutasyon bile bir canlıyı ifna itlaf edebilir. Birdenbire 10.000 metre yukarıya yükselir gibi bir insanın sıfırdan 10.000 metre yukarıya yükselmesi gibi bir haldir bu. Onun için muhakkak ara kademenin bulunmasına zaruret vardır. Bunun için de eskiden beri araştırmalar devam ede gelmektedir. Eski yeni bir sürü fosil buldular, araştırdılar. Hususiyle insanı maymuna bağlayan fosiller üzerinde ısrarla durdular. Ve bulduk dediler. Neandertal, Cava adamı, Pekin şafak adamı, insanla maymun arasında ara kademeyi teşkil eden canlılar dediler. Yine Evolüsyon 1. cildinde Atıf Şengül, müdafi olduğu halde bu hususu da kuşkuyla karşılar ve şöyledir. Bulunan insanın ayağı 50 metre ötede, başı 50 metre beride bulunmuştur. Ve bazı kemikler de bunun birkaç metre derinlikte bulunmuştur. Hiç belli değil bu. Belki bir kısmı çok evvelki devirlerde yaşamış, bir kısmı da daha sonraki devirlerde yaşamıştır. Bu mevzuda kat'i bir kanaat ishar edilemez demektedir. Daha değişik bir şey arz edeyim ben. Şimdiye kadar bulunan bu fosiller hakkında paleontologların verdikleri hüküm, kendilerine has kıstaslarla onların bulunmasına göre yaşadıkları devri tayin ve tespit hususunda 500 sene evvel bulunanlar, yarım milyon sene evvel bulunanlar, 1 milyon sene evvel bulunanlar ve en erkeni 1,5 milyon sene evvel bulunmuş bir fosildir. Halbuki Kenya'da Rudolf Gölü kenarında yakın zamanda 2,8 milyon sene evvel yaşamış bir insan fosili bulundu. Kafatası aynen bugünün insanının kafatası gibi. Bilim Teknik 71. sayısında bu hususta uzun boylu yazılar yazdı. Kafatasını da kitabın içine koydu. Bilim Teknik neşretti. İnsana ced olarak ortaya konan 1,5 milyon sene evvel yaşamış olduğunu iddia ettikleri ara kademe birdenbire insanın iskeleti karşısında insanın torunu haline geldi. Bir kısım muhitler 2,8 milyon sene evvel yaşamış bir insanın yeryüzünde olamayacağı hususunu Eğer ileri sürecek olurlarsa, bu hususu tenkit ederlerse edebilirler. Dini açıdan da tenkit edebilirler. Bunu paleontologlar söylüyorlar. Kendi kıssaslarıyla değerlendiriyorlar. Ara kademede ele aldıkları 1,5 milyon sene evvel yaşamış insanı hangi ölçülerle ölçüyorlarsa bunu da o ölçülerle ölçüyorlar. Bu doğru değilse onlar da doğru değildir. Bunu şayet 300 bin seneye indirirlerse onun yarısı kadar olan en evvel yaşadığına hükmedilen ara kademedeki varlığın da 150 bin sene evvel yaşamış olmasını hükmetmek icap eder. Meseleyi hangi şekliyle ele alırsak alalım, yeryüzünde maymundan evvel insanın yaşamış olduğunu görüyoruz. Belki de kaderin, hikmetin çok gizli bir remzidir bu mesele. İlerideki itirazlara Allah Celle Celaluhu bu işi hazırlamış, insanlığın karşısına sürmüştür. Delillerinden bir tanesi de budur. Hususiyle bugün bunu ileriye sürenler neo-Darwinistler. Bir diğer hususta delil olarak, mesnet olarak şöyle karşımıza çıkar. Avrupa'da sanayi bölgelerinde isin, dumanın, pasın çok mebzul olduğu yerlerde endüstri melanizmi dediğimiz bir şey karşımıza çıkıyor. Bu da koyu renkli güvelerin açık renkli güvelere nispeten daha fazla arttığını gösteriyor bize. Diyorlar ki bu isli paslı, üfunetli yerlerde koyu renkli güveler daha çok ürüyor, açık renkliler daha az ürüyor. Demek ki bir değişme var esasen. Demek ki bir sınıf cemaate yeryüzünün terk edilmesi gibi bir şey var. Onun için bir gün gelecek, bu açık renkliler tamamen yok olacak, koyu renkliler hükümferma olacaktır. Bu meselenin de ne kadar tutarsız ve ne kadar bu mevzuya delilden uzak olduğu herkese herhalde anlaşılıyor zannediyorum. Bir kere ister açık renkli olsun, isterse koyu renkli olsun, her ikisi de güvedir. Güve güvedir. Siyah renkli de olsa, kıvırcık saçlı da olsa insan insandır. Ağzı vardır, gözü vardır, kulağı vardır, burnu vardır, düşünme melekeleri vardır, çeşitli şeylere kumanda edecek beyninin içinde çeşitli fakülteler vardır, faaldir. İnsan insandır, güve güvedir. Farz edelim ki açık renkli güveler yok oldular. Yeryüzünde değişik bir şey ispatı vücut etmeyecek ve çoğalmayacaktır. Belki koyu renkli güveler çoğalacaktır. Bu da koyu renkli güvelerin hakimiyeti olacaktır. Değişik bir türün hakimiyeti değil. Ve kademe kademe ilerleyen tekamül zinciri halkası içinde son noktaya ulaşan bir şey değildir. Bir diğer delil de anne karnında ceninin, eskiden ilmül ecinne diyorduk, embriyoloji.
Geçirdiği gelişme safhalarında sair canlılara benzemesi hususu ele alınmaktadır. İnsan aslına benzeyerek gelişiyor anne karnında. Yine adından bahsettiğim profesör 80. sayfada Evolüsyon kitabının bu hususu da tenkit eder. İlk defa der ki, döllenmiş bir yumurta hayatta bu gelişme safhasında ne derece analojik bir hüviyette, yani birbirine benzeme durumunda geliştiği bilinmemektedir. Ciddi bir iddia ile ortaya atılmak mümkün değildir bu mevzuda. Kaldı ki bazı canlıların anne karnında gelişmesi çok seri olmasına rağmen bazıları çok yavaş olarak gelişir. Bu benzeyiş dış görünüş itibariyle fizyolojik bir benzeyiş olsa bile her canlı hamil bulunduğu kabiliyetleriyle, istidatlarıyla, kromozomlarıyla, genleriyle, mücehhez bulunduğu istidat materyaliyle tamamen değişiktir. Kur'an bu hususu açık olarak anlatır bize. Kur'an'ın ayetleriyle mevzu ele alacağım noktada bu hususu tafsilatıyla arz etmeyi düşünüyorum. Anne karnında cenin fizyolojik olarak benzeyiş içinde gelişir. Birkaç surede mesele aynı şekilde ele alınır. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللّٰهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. İnsanı bir sülaleden, bir maiden, bir sıvıdan, bir balçıktan yarattık. Bir protein çorbasından. Sonra da bir nutfe olarak onu ikinci derecede anne karnına atıverdik. Allah buyuruyor. Derken nutfeyi alaka yaptık. Bunun tafsilatını arz etmeyeceğim. Geçen de Kur'an'ın fen ilimle alakalı ayetlerini arz ettiğim bir yerde uzun boylu arz etmiştim. Sonra alaka haline getirdik. Alaka bir kan pıhtısı manasına gelmekle beraber kökünde alaka manası da vardır. Anne karnında ilk teşekkül eden bu bir damla su, sonra bir parça kan, rahmi maderde cidarın bir tarafına yapışıp beslenmesi, bağlanması, alaka duyması manasını çok açık olarak anlatır. Bu birinci safha.
Sonra alakayı mudga yaptık. Bir çiğnem et gibi bir şey. Biçimsiz, yuvarlak gibi ama fakat yuvarlak değil. Ağza almış çiğnenmiş et gibi bir şey orada gelişi verir anne karnında. Yine muallak olarak anne karnında cidardan beslenir. Daha evvel Allah Celle Celaluhu anne karnını hazırlamış çeşitli gıda maddeleriyle. Aybaşı halinde kadının içinden sökülüp gelen şeyler de telkih edilmediği için işte o hazırlıklardır.